Ekonomi durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla Türkiye'deki ekonomi durumunu değerlendirecek olursak orta kesim çok büyük sıkıntıda. Yani zengin elindeki parayı zaten değerlendiriyor. Fakirse daha fakir. Yani ekonomi kısaca böyle.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Ben burada yaşamıyorum. Kayseri'nin eniştesi olurum. Aslında Kırşehirliyim.
Kayseri'ye sık sık gelip gider misiniz?
Ya senede bir sefer mecbur izinden dolayı gelip gidiyoruz.
Peki Kayseri'yi nasıl buldunuz? Belediyelerin yapmış olduğu şeyler.
Kayseri İç Anadolu'nun incisi. Onu söyleyelim bir. Yani e, Konya olsun, Kayseri olsun, yerel yönetim, büyükşehiri falan çalışma düzeyi iyi. İlçe belediyeleri de güzel çalışıyor. İç Anadolu bölgesinde yani her şeyin bulunabileceği e, örnek şehirlerden biri diyelim.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi hakkında ne düşünüyorum? Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Bu memleketin dinin, dininin adı ne?
İslam.
İslam. Ee, ben sana soru soruyorum. Bu ekonomik sistemi İslam'a ait bir ekonomi sistemi mi? Liberal ekonomi, kapitalist sistem. Özelliği nedir? Dövize, ranta, faize dayalı ekonomi. Alın terine dayalı ekonomi değil. İnsanlar önce şunu sorgulaması lazım. Neyi sorgulayacağım? Ben Müslümanım oğlum. Benim Müslümanlıkta alın terine dayalı ekonomiyle beni niye yönetmiyorsun demiyor. Ya şimdi kendi içinin özelliğinde, kapitalist sistemin kendi içinin özelliği, dövize dayalı, ranta dayalı, faize dayalı ekonomi. Sen bundan ne bekliyorsun? Ya alın teriyle sen çalışan bir insan e, faiz ışık hızında yetişebilir misin? E, yetişemezsin. Kemer sıkacak mısın? Neyi sıkıyorsun? Bazı kesimleri fakir ediyor, bazı kesimleri zengin ediyor.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Ben Melikgazi'de yaşıyorum.
Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu faaliyetlerden memnun musunuz?
Neyi memnun olacağım kardeşim? Sosyal devlette dediğin senler rant sağlamaz. Tamam?
Belediyeden memnun değilsiniz yani.
Anlatamıyorum. Ben sana diyorum ki belediye dediğin sosyal devlet bir belediye hizmet odaklıdır. Tamam, bu kanunlarla sabittir.
Bakan Şimşek e, vatandaşı kemer sıkma politikasına davet etti. Ne düşünüyorsunuz?
Zaten millet hep her gün kemer sıkıyor. yirmi beş yıldan beri hep herkes kemer sıkıyor. Kemer sıka sıka zaten millete kemer kalmadı ki. Kemer takamıyor. Kemere gücü yetmiyor artık milletin.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Ben Melikgazi'de yaşıyorum.
Melikgazi Belediyesi'nin hangi mahallesinde yaşıyorsunuz? Melikgazi.
Beyazıt, Yıldırım Beyazıt.
Yıldırım Beyazıt. E, Melikgazi Belediyesi'nin Yıldırım Beyazıt için yaptığı faaliyetlerden memnun musunuz?
Ya vallahi şu andaki belediye başkanımızdan memnunuz canım. Şimdi yalan söylemek. Doğru neyse onu söylemek lazım.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerinde mevcut e, Melikgazi Belediye Başkanı tekrardan aday olması durumunda desteklemeyi düşünür müsünüz?
Biz asla bunlara destek vermedik, veremeyiz de.
Ekonomi durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekonomi durumu berbat değerlendiriyorum kardeşim ben. Bugün bir tane koyun kuyruğunun iki yüz lira olduğunu düşünebiliyor musun? Biz kurbanını keserdik, koyun kuyruğunu verecek yer arıyordum. Bugün iki yüz lira.
Nerede ekonomide? Ha nerede ekonomi? Bitik bitik Türkiye. Allah yardımcımız olsun.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Ben Kayseri'de Yozgat Boğazyanlıyım ben. Ama altmış ikiden beri Kayseri'deyim.
Kayseri'ye sık sık gelip gider misiniz?
altmış ikiden beri Kayseri'yi tanıyorum. O zamandan bu zamandan değerlendiriyorum. Bayağı fark attık. Allah yardımcımız olsun.
Peki Kayseri'nin e, buraya geldiğinizde nerede kalıyorsunuz? Hangi ilçesinde kalıyorsunuz?
Burada Süper Bebek Evler'de kalıyorum ben.
Melikgazi'de.
Melek Gazi, Koca Sinan'da kalıyorum.
Kocasinan Belediyesi'nin e, yapmış olduğu faaliyetlerden memnun musunuz?
Hiç memnun değilim. Melik Gazi ondan çok iyi. Melik Gazi ondan çok çok iyi. O neydi onun adamın adı? Geçen ay görüştüğümü tartıştık. Hatta da söyledim ki ya şuraya bir tane vergi dairesinin oraya dedim şey koy da, gişe koy da vatandaş çekemat şey, numara çeksin de birbirini yemesin dedim. Sağ olsun yaptırmış oraya.
Ekonomi durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Zayıf değerlendiriyor. Piyasa çok pahalı. Heh.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz? Kayseri'nin e, Melikgazi, Melikgazi Belediyesi'nin Eskişehir Bağları için yapmış olduğu e, faaliyetlerden memnun musunuz?
Eskişehir bağlarında. Heh. Yok, hayır, hiç memnun değilim. Faaliyetlerden hiç memnun değilim. Heh.
Ee, önümüzdeki yerel seçimlerinde mevcut Melikgazi Belediye Başkanı tekrardan aday olması durumunda desteklemeyi düşünür müsünüz?
Hayır, hayır, hiç desteklemem.
Ee, <clears throat> dünya genelindeki kriz nedeniyle tabii ki ülkemiz etkilendi bu durumda. Tabii biz daha çok etkileniyoruz çünkü dışa bağımlıyız. Enerjide, üretimde, e, e, dolar üzerinden aldığımız için birçok şey tabii ki bize de etkiliyor bunlar. E, genel itibariyle böyle. Yani kötüye gitmesinin sadece ülke genelindeki yönetimle alakalı olmadığını düşünüyorum. E, dünya genelinde bir kriz var. E, böyle değerlendiriyorum.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Koca Sinan'dayım.
Kocasinan Belediyesi'nin mahalleniz için yapmış olduğu faaliyetlerden memnun musunuz?
Memnunuz. Ee, tabii ki ara sıra aksaklıklar oluyor ama e, ihbar edildiği zaman, e, bir durumla karşılaştığımız zaman, bildirdiğimiz zaman hemen anında müdahale ediyorlar. O konuda iyiler.
Peki önümüzdeki e, yerel seçimlerinde mevcut Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar tekrar aday olması durumunda desteklemeyi düşünür müsünüz?
Evet, desteklemeyi düşünüyorum.
Nerede yaşıyorsunuz?
Burada yaşıyor. Ama yurt dışında kalıyor. İzine geldim de.
Peki sık sık gelip gider misiniz Kayseri'ye?
Ee, sık her sene geliyorum.
Peki Kayseri'yi nasıl buluyorsunuz?
Kayseri çok güzel. Yalnız bu büyük Büyükşehir Belediyesi'nde biraz sıkıntı yok.
Memnun değil misiniz?
Yollar iyi yapamıyorlar. Büyük büyük taşlar döşemişler. Bastım idiysen taşlar böyle oynuyor. Bir tarafını kırar. Neyse biz, normal e, bizim o tarafın mahalleleri güzel. Yani şey, e, Koca Sinan.
Hangi ner- neresi? Kocasinan. Kocasinan Belediyesi'nin yani yapmış olduğu faaliyetler iyi.
Bu ama bu şimdi şu, şu yollar var, bu caminin oralar. Mesela diyelim nerede diyorum? Cumhuriyet Meydanı var. O taşlardan ufak taş döşeseler o kadar olmuyor.
Teşekkürler. Ekonomi durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok iyi değerlendiriyorum. Herkes e, dışarıda yemek yiyor, alışveriş merkezleri tıklım tıklım. Hani ekonominin kötü oldu?
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
E, merkezde yaşıyorum.
Koca Sinan mı?
Evet.
Koca Sinan Belediyesi'nin e, yapmış olduğu faaliyetlerden memnun musunuz?
Hepsinden memnunum. Allah razı olsun. Tayyipçiyim. E, Tayyip'e verdim. Her zaman da vermeyi düşünüyorum.
Peki önümüzdeki önümüzdeki yerel seçimlerinde mevcut Koca Sinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar tekrar aday olması durumunda desteklemeyi düşünür müsünüz?
Evet, destekliyorum. Haseki de bizim akrabamız zaten. O, o olursa da yani sıkıntı yok benim için.
Teşekkürler. Ekonomi durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekonomik durum berbat. Görüyorsunuz. Ben bir E P T mağduru olarak konuşuyorum. Yaşım elli dört. beş bin yüz elli gün prim doldurmuşum. Girişim bin dokuz yüz doksan üç. Biz işe başlarken S G K'daki yasa yirmi beş yıl beş bin gündü. Fakat daha sonradan çıkan yasayla bunu kademeli olarak arttırdılar biliyorsunuz. Bir ürünü ertesi hafta aynı fiyata alamıyorum. Zaten bu şeyi biliyorsunuz, bizim Türkiye İstatistik Kurumu toplu iğneyle, pimpon topuyla falan hesaplıyor onu. Ben cahil aklımla şöyle hesap ediyorum. Bir ekmek geçen sene üç liraydı, bu sene altı buçuk lira olduysa demek ki yüzde yüzü aşkın bir enflasyon var.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz abi?
Ben Melikgazi ilçesinde yaşıyorum.
Melikgazi ilçesinin ma- e, mahalleniz için yapmış olduğu faaliyetlerden memnun musunuz peki?
E, hiçbirinden memnun değilim. Hepsi
Peki önümüzdeki yerel seçimlerinde mevcut Melikgazi Belediye Başkanı tekrar aday olursa desteklemeyi düşünüyor musunuz?
desteklemedik ki biz zaten. E, Önceden de desteklemedik. Hiçbirini desteklemiyor.
Ülke ekonomisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Güzeldir.
Memnunsunuz.
Memnunum.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Tomarca'da Tomar şey, şey, İlgili köyü.
Tomarza. Hangi mahalle? Peki bulunduğunuz köyde Tomarza Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunluk.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey yeniden aday seçilirse destekler misiniz?
Desteklerim.
Teşekkür ederiz.